De doğru yolda emin olduğumuzdan emin misin? Çok mahalle arası duruyor şu anda burası.
Eminim. Kısa yoldan götürmek için dolandırıyor.
Google Maps, Google Maps büyüktür Naver Map. Bunu unutma. Wow. Teyze çekil oradan teyze.
Teyze de şok oldu.
Teyze.
Teyze bize bak.
Çekme bizi teyze.
Bakışına yarışı yapıyor.
Teyze seni çekerim.
Ne kadar güzel.
Sorry sorry.
Evet tamam, ilkinde çıkıyorum.
Sen bana atarsın bunları. Dur bakayım azıcık vlog gibi de yapalım. Video yaparım ben onları.
Teyze hayatında ilk defa turist görüyordu burada.
Bunu istiyor.
Bu ne lan?
Bunu da çek. <laughs> Bunu da çek.
Kendi elini yiyen adam.
Kendini.
Aşkım valla kapalı giyindim ya.
Uzun pantolon. Aşkım pantolon gibi ya.
Aşkım pantolon giydim ya.
Bence de.
Ama ya.
Bak ben Korece'de özür dilemeyi tam bu tarz bir yerde öğrendim. Çünkü insanlar bize bakıyor diyorum. Oğlum bakalım bari özür dilemeyi falan sessiz falan derse birisi. Direkt yapıştır geçelim. Evet. Ama burada hayatlarında görmemişler çünkü.
Bakmayan yok. Hele hele o okulun oradan geçtik ya, öğrenciler bir böyle bir aydınlanma yaşadı.
Öğrenciler evet yani.
Bize bakıp güldüler hatta.
Aynen.
Onlar dünyada Japon'dan başkası da var.
Evet.
Bella tuşunu alır mısın? Sen cebinde taşısana. Ama düşürme, dikkat et. Başka telefon yok.
Zaten o yüzden şey yapamıyorlar. O yüzden Japonya bilmiyor.
Benim zaten 10 tane telefonum var ya.
Çünkü Japonya'dan başka ırk yok ki.
Ablaya çarpıyordum ha.
Japonlarda. Bunlar oluyor.
Sen çevireceksin. Nine. Nine ne lan? Hi diyeceğim.
<laughs>
Hi.
Merhaba arkadaşlar.
Cajlanmaya devam Japonya sokaklarında.
Evet, az önce bir liseli miydi onlar?
Biz valla ortaokula böyle çok küçük duruyorlardı ya.
Ortaokul ya da lise, biraz ortaokul gibiydi. Evet, bize baktılar böyle biraz, bilmiyorum, garipsediler yani.
Hepsi bizi judge'ladı böyle, <gasps> nasıl burada yabancı olabilir diye. Böyle bildiğimiz oturup bize baktılar. Wow. Bura nere?
Güya mavi ekran koruyucu var.
Bilmiyorum.
Ne? Bu ne?
İsmailcilerin üstünde var bence.
Atayım 5 lira.
Ha.
Bu ne ya?
Bu ne harbiden?
İşte bunların böyle kutsal şeyleri var ya.
Beni de çek, beni de çek.
Bir kuruş atalım mı?
Bir kuruş ben istemiyorum.
1,5 lira atacağım. Para atılıyor mu ki?
Garip bir şey.
Ama para attıkları yerler falan var mı?
Matara.
Yok.
Lan telefonu kaybedince kitlemeyen çocuk burada mıydı?
He olsun ya, bir şey olmaz. Çünkü daha önce iki tane kaybetmiş İspanya'da. Üniversite okuyan bir Almanla tanıştım ama. Harbiden hatta fotoğrafını koyayım.
Ya gerçekten.
Buradan buradan gel.
Evet, park bayağı güzelmiş. Parkın içinden gitsek ya la.
Oğlum Kore'de böyle parklar yok ki. Çok özledim. Türkiye'de herhalde. Evet ama böyle çekirdek falan atarsın.
Çekirdeğimiz olsaydı ha.
Ne var?
Odada bir gider.
<laughs> Peki böyle yapınca ben çok komik olmuyor muyum?
O kadar ya, o yukarı kaldı, burnuna değiyor. Böyle.
Evet, evet, nefese bak bak. Bana bak, bana bak. Bak. Dur.
Olmuyor. Hayır normal öpücük atacak gibi yap. O ne amına koyayım, burnunu siliyormuş gibisin ya.
Az önce burun deliklerime de böyle hava çektim, yapıştı burun deliklerim. Dur.
Vay çok seksiyim, bir de beni böyle çek.
Vay. 혼자 있어요?
Anna 결혼했어.
<laughs> 아, 결혼했어요?
결혼했어.
아, 이혼해주세요.
Wow. 남편 있어, 남편. 아니!
<laughs>
나 남편 사랑한다?
Mission failed. We'll get them next time.
Şu arabaya bakar mısınız? Bu market arabası. Minicik. Şöyle bir sırt çantamı koysam biter buradaki yer.
Ha, bak elim kadar bak.
Özcan 3 tane elini koyunca bitiyor.
<laughs> Ya, harbiden bu kadar ya.
Şey var. Rendelenmiş havuç var.
Bence pahalıdır normal havucu oranla. Normal havuç ne kadardı?
99.
Patatesler var.
Domatesle soğan alacağım.
Patates çok pahalı bu arada. Havuç alacak mıyız? Limonlar niye öyle?
Havuç var mı?
300 amına koyayım. 300 yen. Limon.
Tanesi mi?
Evet.
Oha amına koyayım.
Baksana tekli paket satıyor.
Tax'le birlikte 323 hatta.
Şey diyeceğim, hani tax free yazıyordu?
Ya ben de çekeceğim ya.
Buraya tax free mi yazıyordu?
Öyle yazıyordu girişte.
Ay adam şey alacaktı, vazgeçti. Balık kısmına gelecekti. Bizi görünce vazgeçti.
Ben bunun fotoğrafını gönderdim bizimkilere.
Salmon var. Biraz pahalı. Oğlum deniz kenarlarında olmalarına rağmen deniz ürünleri şeylerden daha pahalı. Havyar var.
Soğana bak lan, ucuz amına koyayım.
Lan çok ucuz, deli misiniz?
Oğlum.
Oğlum ama buradaki kırmızı etle karşılaştırsana.
Neler var?
Burada deniz dibindeler, adamlar yapıyor.
Evet. Doğru, çok doğru.
Etten daha pahalı.
O doğru.
Öyle mi yediriyor? Hayır içinde bir şey yok.
Aa,
Sadece et değil mi?
Bak altında pirinç var.
Markette niye
O ne lan?
Buraya gel.
Bu ne? Ha, karides.
Karides.
Karides çok pahalı lan. 828 diyor. Kore'de daha ucuz sanki.
Bence de. Bu özel bir karides ama sağda daha ucuzları var.
Ay bayılırım karides.
Turuncu olması gerekmiyor mu karideslerin?
Ben de bayılırım ya.
Balık başı satıyorlar kanka. Balığın başını satıyorlar.
He.
Yiyen çok var. Benim babam yiyor.
Ucuza satıyorlar hem de.
Çek çek de bana da at.
Balık başı. Beyin.
Yiyor.
Balığın beynini yiyorlar sanırım.
Hadi hızlı ilerleyelim. Daha çok var gezeceğimiz yer. Daha yürüyeceğiz şurada.
Eti aynı para.
Alır hemen.
Neredeyse yani.
Ha, aynen böyle dedim ben zaten başta.
Yeter herhalde. 5 tane varmış içinde aynen.
5 tane.
Seçelim bir tane.
Domuz var mı içinde ona bakın.
Aa,
Be.
işte şimdi problem olabilir.
Yapma şunu kendine be.
Bunda muhtemelen vardır.
Yok canım, domuzsuz alırız. Biz domuz düşkünü müyüz? %40 indirimli onu al.
Aynen. Aynen o çarptı benim de gözümü.
Sal ekmeği, bunu al.
Kaç şey bu? Yen. Dur bir çekil. Düdüt. Kaç yen bu abi? %40 indirimli ekmek.
Bence önemi yok, direkt bunu alalım. Kesin daha ucuzdur.
Tamam da.
Tarihi yakındır diye yapılıyor bu.
Aynen tarihi yakın diye büyük ihtimalle öyle bir muhabbet var da. Kaç yen bu? 97 sanırım.
Tamam, direkt onu al.
Alkol fiyatları niye bu kadar ucuz?
Anasını
Çok içmiyorlar mı Koreliler mesela?
Bilmiyorum.
Bana öyle geldi.
İçiyorlardır canım, bütün şeyler bomboş baksana. Normalde.
Japonya'da da Kore'de de dünyanın en çok kaybolabileceği yer Daiso. Fiyatlar baya baya ucuz. Normalde Japonya çok pahalı bir yer ama ona rağmen burası ucuz. Bir sürü ne ararsanız var. Ama şeyler çok tatlıydı. Böyle Minnie Mouse'lu ojeler <laughs> falan var. Şöyle küçük küçük. Şu toka kısmı da bizim çok hoşumuza gitmişti. Normalde Kore'de her şeyin fiyatı üstüne yazıyor ama bunların garip bir şekilde bazıları yazmıyor. Çok sinir bozucu bir şey aslında. Ama çok güzel. Yani Daiso gerçekten gelinebilecek en iyi yer. Şimdi atıştırmalık kısmına geçerken birisini yakalıyorum.
Hello Bella.
Hello. Atıştırmalık neler aldın?
Ben değişik bir şeyler aramaya çalışıyorum.
Yeşil fasulye mi? Ay şekerler çok tatlı duruyor.
Hmm. Evet, ben de onu aldım.
Ben şimdi en baştan itibaren başlayacağım. Bazıları ama Kore'den getirmişler.
Hmm.
Hmm.
Bilmiyorum. Şu ne ki ya? Mum herhalde bu.
Bilmiyorum.
Yiyecek zannettim ama yiyecek değil bence bunlar. Mum.
Kokuludur belki. Ama niye yiyecek sektöründe?
Mum zannettim. Yiyecek bölümünde niye duruyor ben anlamadım.
Belki anlamıyordur.
Sen helal mi diye bakıyor musun? Atıyor musun öyle?
Damla'nın yanına gidince bakacağım.
Ha.
Uzakta ya şu an çok iyi.
Hmm. Tavuklu var. Cips.
Berkay'a götürmek istiyorum da değişik bir şeyler olsun diye bakıyorum. Denesin.
Neymiş ya? Bu neymiş ya?
Bu ne ya? Şu ne? Şu.
Bilmiyorum. Şu biraz ilgimi çekti.
Ne kadar? Evet, onu ben aldım. Bu grape mi?
Aa. Safra vitaminler sana. Aa, <laughs> şekerler çok tatlıymış, konuşamadım. Bunlar Kore'dekilere çok benziyor. O bayağı büyük bir şey, ben bunu alamayacağım sanırım, neyse. Yabancı şeylerden değil de Japon şeylerinden daha çok denemek istiyorum aslında. Şunu kesinlikle deneyeceğim. Çok tatlı duruyor. Ve ben böyle şeyleri çok severim. Çikolatalar da çok tatlı duruyor. Daha bir alternatif versiyonu buldum sanırım. Şu da. Ama bunu mu alsam? Hadi bunu alalım ya. Bunlar ne ki? Aa, Hello Kitty çikolata var. Baksana. Aa, bu Hello Kitty değil de. Kromili var.
Bena'ya gösteremem.
Bena için açacağım. Kromili çikolata var. Ben neli alsam ki? Hello Kitty'li alayım bari. Benimki bir kız da Hello Kitty'li alsın. Böyle. Bir sürü var, dur. Mario'lu falan da var. Oha. Mario'lu var.
Hayvan gibi aldım ya.
Kesin beğenmeyeceğim ya. Alsam mı ki? Çok şey gözüküyor ama almayacağım sanırım. İkisinin farkı ne acaba? Pembe daha az kalana göre bence pembe daha çok satıyor demektir.
Oğlum neden?
Sana ne buldum?
Nerede nerede?
Kromili.
Nerede?
Ve hemen yanında çikolatalarda. Kromili bir tane kalmış ama sanırım.
Bana mı buldun onu?
Evet. Al.
Aa, çok tatlısın. Ben de bir Japon tabaklarını Mete'yle annemlere aldım. Ama sadece iki tane.
Neler var?
Bak buradan aldım işte.
Biliyorum. Bunları gördüm.
Burada.
Ben de şunu gözüm çarptı, şunu denedim.
Ama fiyatları yazmıyor.
Ya ben şununla şunun arasındaki farkı anlayamadım. Pembeyle. Şunu alacağım. İkisinin farkı ne acaba? Pembe daha az kalmış. Bence daha çok satıyordur o zaman. Ya.
Bilmiyorum ama taşaklı bir şey benziyor.
Hmm. Evet.
Fiyatları yazmıyor işte.
Evet ya, fiyatları Kore'deki gibi keşke yazsa. Ben buralardan puding tarzı bir şey istiyorum aslında da yok hiç puding. <gasps> Benay!
Neden mi?
Benay çabuk buraya gel. Kromili başka bir çikolata var burada.
Ne?
Bak.
Oha.
Ama bu değil.
Şeker gibi bu. My Melody.
Bilmiyorum. Çok tatlı duruyor ama.
Ay ben baktım yine.
Evet, ben ona baktım bu arada gerçekten. Alacaktım.
Oha ne o ya?
Squid.
Şurada.
Ben bunu alacağım ya. Karar verdiniz mi?
Eti güzel duruyor şu an. Sen al alacaksın.
Sen karar verdin mi?
Onu almayı düşünüyorum ben de ya da chicken almayı düşünüyorum. Sen verdin mi lan?
Verdim.
Ne al? Aa doğru.
Büyük olandan aldım ya tavuğu.
İşte farkı ne ama? Aynı mı?
Ben de bunu alacağım galiba ya.
Aa.
Farkı ne?
Birinde şu var, birinde yok herhalde.
Ha evet.
Ne o?
O sos. Jajangmyeon tarzı bir şey değil mi o ya?
Hiçbir fikrim yok biliyor musun? Bence ne istiyorsun <laughs> söyle, ben de bilmiyorum çünkü. Resimden resim.
Aa bak, birinde hamburger.
Ha yok lan, hamburger de değişik.
Şu da.
Ama onun farkı ne ama?
Ha, bak şununla şu aynı.
Aa.
Ananı avradını, ne oldu?
Şöyle yani, şöyle bir dakika şimdi anladım. Nerede o? Şurada değil mi? Bir dakika.
Evet. Pork hamburger.
E şöyle mesela şu ikisi aynı, şu ikisi aynı. Sadece mesela bazı şeyler değişmiş. Şunu değişmiş, bunda da mesela şu değişmiş.
Ha evet evet.
Anladın mı?
Şu üsttekiler.
Evet. Mesela bunda şu sarı var, siyah var, bunda yok falan gibi.
Sen hangisini seçeyim? Bunu seçiyorum.
Sen receipt istiyor musun?
Evet.
Reisin tabii bozuklukları hala var.
Her zaman. Bende bozukluk olmadığı görülmemişti. Nerede ki? Hı.
Şuraya. Ay.
Receipt.
Bekle yazacak.
Şu soldan verecek.
Mr. Krabs.
Crabs.
Nokta nokta. Şunu çekeceğim mi?
Tamam.
Zaten biz de turistin kralı.
Ya harbiden Japonya kapılarını açılınca buraya yığılmış yani yabancılar. Ya Kore'de çok daha fazla monoton. Evet. Kavga ediyorlar bence bunlar.
Bence de kavga ediyorlar. Bu da takmıyor onları.
Arkada bir tane daha varmış.
Bruno Mars gelmiş buraya.
Bruno Mars mı geldi?
<laughs> Bak.
Harbi mi?
Aynen bak aşağıya bak.
He.
Oha.
Resmiyle birlikte koymuşlar.
Oğlum çok yakın zamanda gelmiş bu arada.
Oğlum birayla kaçırmışız ha.
Evet. Her yer niye bu kadar kafelerin dışını çok güzel dizaynlamışlar böyle üç boyutlu boyutlu? Her yerde öyle. Hayır baksana bak burada da öyle, burada da öyle, şurada da öyleydi. Onun yanındaki yerde de öyleydi.
Burası Osaka kızım, alış.
Osaka.
Her yerde yengeç olması.
Senin taşra Seul'üne benzemez.
Ya taşra Seul.
Oğlum sola kaçmaya çalıştım o yüzden. Sağdan yürüyorsunuz kara cahil gibi.
Kara cahil gibi. Oha bura nere?
Osaka.
Çok ünlü de şu an.
Hı hı.
Aynen. BTS BTS'den de eski. Orada ünlü bir yer.
Ne?
13 yıl ya. Daiso mu şurası? Büyük bir Daiso falan mı? Evet. Büyük Daiso yan taraf. Sırf şurası için.
Abi ne kadar kalabalık yerde nasıl
Evet, herkes burada çekiliyor.
Buradaki bu yer.
Evet.
Ben şu an kavradım olayı.
Osaka'nın şeyi bu.
Aynen. Sırf burası için. O kamerada çıkmıyor. Sırf şurası için, şu adam için. Buradaki topluluk yani.
Oğlum o adam kim peki?
Bilmiyorum.
<laughs>
<laughs> Osaka'nın yüzü.
Bence o adam koşuyu kazanmış.
Osaka'nın yüzü.
O koşuyor aslında. Böyle yapmıyor o adam.
Evet, Japonya'da en saçma olaylardan bir tanesi 24.00 da değil. Hatta 00 yazılmıyor mu direkt? 24 yazıldığını da ben çok görmedim. Adamlar
Ya burası
24 yazılır da 25 ile
25
ben başka yerde izleyeceğim.
28 ne abi?
Hayır, burası tuvalet herhalde.
25 ile 28 şeyde de McDonald's'ta da
20, bu arada 25'i gördük de 28 ilk kez görüyorum.
Ben böyle has Japon yerinde izlemek istiyorum.
25 kaçtı vakit McDonald's'ta da?
Hayır. Hayır, maçları değil,
25.30 muydu
Ha
Japonya.
kapanış?
25'ti.
Ha.
Yine Costa Rica ile maçı var.
Şey oğlum saat kaç?
Muhtemelen yenecekler.
Sabah 7 mi?
Ne?
Yok 8 yaptı.
8 yapıyor. Ya 4 yapıyor. 4 lan.
4 oğlum 4.
Matematiğe.
Ana 24 12 4 8.
Ama
Matematiğe bak.
Wow, dilciler bile kendini belli etti amına koyayım.
Harbiden.